Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü bölümümüzde bu arkadaş evden, e, daha doğrusu e, ailesinden e, şiddet görüyormuş.
Did you know that the game is out on Steam?
Oyun gereği tabii ki.
If not, go get it!
E, kesinlikle tavsiye etmiyoruz. Ama evden kaçma oyununu oynayacağız. Hadi bakalım, birkaç yollar varmış, onları deneyeceğiz. Bir deneyelim, görelim. Ben de daha şimdi indirdim oyunu. Arkadaşlar bu arada kanalımızı beğenip abone olmayı lütfen unutmayın.
Let's go!
Desteğiniz bizim için çok önemli. Şimdiden teşekkürler. Biraz sesini açalım.
Mom, Mom, can I go play? My friend is here.
Did you finish your homework?
Uh, yes, all done.
Derslerim bitti mi?
Then show me your class journal.
Evet. Göster dedi annesi.
Wait, what's that? An F? Teacher's note, misbehaved in class, was goofing off, and yet you want to play outside? You should be ashamed! Go study! No going out for you! He's grounded today!
Arkadaşlar öğretmen not bırakmış. Ve annesi şu anda onu cezalandıracak galiba.
And watch out. I see you slacking around, I'll rough you up real good!
Evet, oyunumuz başladı. Kitabı bırakalım bakalım.
I need to find a way to sneak out of the house.
Şimdi arkadaşlar yukarı kalkalım şöyle. Önce bir odadan.
Come on, well, well.
Burada ne var? Dolaplarda falan bir şey var mı? Yok galiba benim kadarıyla. Buraya saklanabiliriz. Şimdi arkadaşlar burada ne var?
If I move while crouching, my parents won't hear me.
Aa, babası burada. Ne izliyor burada? Sessiz. Aha, babası gördü.
Stop right there.
Of ya. Yakalandık arkadaşlar babasına.
You're going to gotcha! Do twenty squats quickly.
Daha dikkatli olmamız lazım. Ne diyor? Quartz. Ne yapmamızı istiyor anlamadım ben yalnız.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seven, eighteen, nineteen, twenty.
He. S. Yalnız arkadaşlar adamın tipine bakın ya. Nasıl bir baba ya.
Watch yourself. Behave well from now on.
İyi de ben odamdan çıkmayla niye bana ceza verdi ben anlamadım ya. Ha, başa döndük. Hemen bakalım. Hemen bakalım şöyle. Devam edelim. Bu sefer yakalanmamamız lazım.
Why are you so sloppy?
Ne oldu? Buraya mı geliyor yani? Var mı buralarda bir şey? Yok herhalde. Dolaba bakalım. Ha, burada bir kasa var. Bunu açabiliyor muyuz acaba? Hepsini yeşil mi yapacağız yani?
Oh, and there is another miss.
Çok hızlı olmamız lazım. Ee, ne oldu ki?
Ow! How could you miss that?
Aa, dur bırak bunu, bırak bunu. Vallahi yakalanacağız şimdi ya. Ne var burada, bir şey var mı? Aha, çekiç. Çekiç buldum. Bunu alalım. Uf, dur. Şunları kapat.
Who passes like that anyway?
Allah. Kapatsana. Oh, şimdi çekicimizi aldık. Şimdi arkadaşlar şuradan tekrar çıkalım.
How could you not see that?
Bir şey de görmüştüm. Bir saniye. Şey yapalım. Bir yol varmış. Zile basıp birkaç kere şey yapınca
I'm coming!
yakalanmamamız lazım. Arkadaşlar zillere ya, şey zile yanlış bilmiyorsam eğer on on beş kere basınca annesi açıyormuş dış kapıyı ve oradan kaçabiliyormuşuz.
Come on! I, uh,
Du-, e, duymuştum. Deneyelim bakalım.
something's pressing. I'll go to the toilet.
Hadi ya deli karı. Aha geliyor. Şimdi içeri girsin hemen bir daha.
Tree.
Gitti galiba.
Oh, baby.
Ha, babası tuvalette. Babası hala gitmedi herhalde. Ses gelmiyor ya. Gideyim mi? Acaba?
Huh?
Hey, Allah Allah Allah. Vallahi şimdi yakalanacağız.
Ah, you rascal!
Ne oldu ki? Aa, ne oldu? Bir şey yapmadım ki ben.
Come on!
Of ya.
Run three laps around the house!
Ne istiyor şimdi bu? Galiba evin etrafında dolaşmamızı istiyor.
Next time.
I hate running.
Bu nasıl bir ceza ya? Arkadaş böyle bir şey yok.
Come on, come on, faster!
Göstereceğim ben sana faster'ı. Bir kaçayım evden de.
Look at you, lazy bones.
E ne oldu şimdi? Sen kimsin caydırabilecek misin beni?
Last lap!
Son tur diyor.
So you'll think the next time.
Allah Allah. Evden bir kaçayım göstereceğim ben size.
Good job! Now go study quickly!
Tamam, hemen devam edelim. Babasına yakalanmamamız lazım. Gerizekalı yok burada. Bak.
Wait a minute!
Hadi ya, Allah'ım inşallah görmez. Dur şuraya gidelim. Gitti mi acaba? Evet gidiyor. Babası yine çıktı herhalde odadan. Babası da manyak mı nedir ya, psikopatın önde gideni. Açayım mı acaba ya? Koş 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 koş.
Come on, come on, go, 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 go!
Vallahi yakalanacağız ya. Aşırı stres yaptım <laughs> arkadaşlar. Arkadaşlar bir de videoyu buraya kadar izlediyseniz lütfen beğenip abone olmayı unutmayın.
Who's that brave out there?
Ne dedi bunu ben de anlamadım.
Come on! Get it together! Time is ticking!
Allah Allah. Ya şu babasından korkuyorum ya. Babası dengesiz biraz. Hadi hemen.
I'm gonna lose it!
I told them!
Aha.
I'll show you!
Kadın kızmaya başladı arkadaşlar.
Acaba beni kontrole falan geliyor mu ki?
Right. I gotta go water the Christmas tree.
Aha. Ses çok yakın geliyor.
What an idiot, huh?
Christmas. Yılbaşı falan dedi ama yılbaşı ağacı tarzı bir şey söyledi. Vallahi yakalanacaktık. Kapat kapat kapat. He, annesi yılbaşı ağacını süslemeye gidiyor. O tarz bir şey dedi ya. Yanlış anlamadıysam. Evet. Dur, onu sulamaya gidiyor. Biz hemen şey yapalım. Mutfağı bir kontrol edelim. Bir şeyler var mı orada arkadaşlar?
Yeah, yeah, right, right! You, you wish a counterattack?
Of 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 of. Şimdi babasına yakalanacağız. Nerede annesi? Hala orada. Arkadaşlar bayağı da stres yaptım. Tam zamanında gelmişiz. Kadın geri gidiyor. Bu kaçıncı oldu? Yanlış hatırlamıyorsam üç veya dört oldu herhalde. Hemen bakalım. Devam edelim arkadaşlar.
Oh, oh, something's pressing.
Babası tuvalete gidiyor.
I will go to the toilet.
Belki bizi kontrole de gelir. Çıksam mı ki acaba ya?
Oh, yeah.
Oha hayvan. Arkadaşlar desteğiniz bizim için çok önemli. Lütfen buraya kadar izlediyseniz beğenip abone olursanız çok seviniriz. Gitti mi ki acaba ya? Herhalde gitmiştir.
Aha!
Aha.
Ah, you rascal!
Vallahi yakalandık ya. Of ya.
How many times do circuses on the ice?
Yalnız annesi var ya, mahvedecek bizi şimdi. Aha, koşmaya başladı yine. Acaba bir süresi mi var yani? Yoksa aynı şeyi tekrar etmiyoruzdur herhalde. Of, küfür ediyor. Annesi küfür ediyor arkadaşlar.
Ah, so close.
Evet, ses, ayak seslerini dinliyoruz. Gitti.
And there is another miss!
Arkadaşlar çıldırmaya başladı annesi. Deli deli bağırıyor bu arada. Evet arkadaşlar aynı şeyi tekrar edeceğiz şimdi. Gitti. Arkadaşlar kadın var ya çıldırdı yalnız. Aç artık kapıyı ya. Arkadaşlar galiba bir süresi var ya. Bunu hızlı hızlı yapmamız lazım.
Oh, something's pressing.
Ya bu adam da tuvalete bitmiyor arkadaş.
I'll go to the toilet. Oh, yeah.
Yok gitmeyelim, görür. Hiç kaşınmaya gerek yok. Şimdi oyun başa saracak. <coughs> Ha geliyor. Geliyor arkadaşlar. Geliyor geliyor geliyor. Hemen geçtikten sonra hemen. Evet arkadaşlar devam edelim.
Wow! There they go again!
No words! Even the doorbell. Gotta go water the street.
Evet arkadaşlar hemen devam edelim.
Come on, pass, pass! Come on, come on! Ah!
Ağaç sulamaya gitmiş arkadaşlar yine.
Ya başka bir yolu yok mu arkadaşlar bunun ya? Nasıl çıkacağız buradan? Böyle çok zor ya. Bu kadın kapıyı açma açmayacak herhalde.
Come on, get it together! Time is ticking!
Hadi bakalım devam edelim. bir, iki, üç. Kaç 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 kaç. Geliyor bu sefer. Evet arkadaşlar hemen arka arkaya bir daha yapmamız lazım. Evet içeri gidiyor mu?
What kind of circus is on the... I'll go check his writing today.
Evet arkadaşlar koşa koşa hemen. Deli. Nasıl bağırıyor ama. Arkadaşlar bu arada tekrar tekrar söylüyorum ama lütfen desteğiniz benim için çok önemli. Buraya kadar izlediyseniz videomuza beğenip abone olmayı unutmayın kanalımıza lütfen. Kaç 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 kaç. Uf. Arkadaş ne sesi var ya. Bir şey diyor. Küfür mü diyor ya. Arkadaşlar bu sefer açtırmamız lazım. Oh, daha hızlı gitmeye başladı. Aç artık şu kapıyı ya. Sağa sola bağırıyor.
Where are you going?
Aha açtı. Arkadaşlar kapıyı açtı. Koş lütfen koş. Arkadaşlar kaçtım. Arkadaşlar kaçtım. Arkadaşlar kaçtım. Aha beni çağırıyor deli karı. Oh kaçtım arkadaşlar. Kaçtık. Oh. Sonunda bölümü geçebildik ya. Oh tamamdır. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Lütfen izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Ve kanalı beğenip abone olmayı unutmayın. Çok teşekkürler.